Birisi kurbandan 2 ay önce nisaba malik olsa kurban kesmesi gerekir mi?
Şimdiki kurban, sadakayı fıtır, bir de zekat. Bunlar genel itibariyle mali ibadettir. Yani mala tahallük eden bir ibadettir. Böyle olunca bunlarda aranan belli şartlar ki bunların ortak olarak aranan nisap vardır. Bir de bir sene geçme meselesi, bir de malın ticari malı olup olmaması veya şöyle söyleyeyim, zekata tahallük eden malın olup olmaması. Çünkü mutlak ticari değildir. Para olsa, ticari olmasa bile zekata tabidir. Veya saime hayvanları dedikleri yaylım hayvanları olsa belli bir rakama ulaştıktan sonra zekata tabidir. Veya arazi mahsulü zekata tabidir. Ancak sadakayı fıtırda bir de kurbanda nisabın miktar açısından ki 80, 82, 96 gibi farklı ifadeler vardır. Bu şekilde bir miktara kişi sahip olsa ve bu haceti asliyesinin dışında olsa bu miktar üzerinden bir sene geçmesi şart değildir. Dolayısıyla Kurban Bayramı'ndan bir gün önce, hatta geceden diyeyim, yani imsaktan bir saat önce o kadar miktara kişi malik olsa ve o kadar bir mal variyetiyle bayrama girecek olsa bu kişinin kesmesi gerekir. Hakeza Ramazan bayramında işte bayram gününde o kadar bir mala sahip olsa fıtır, sadakayı fıtır vermesi gerekir. Yani bu para benim elime daha yeni geçti, zekat gibi üzerinden bir sene bekleyeyim meselesi kurban bahsinde yok.